Temiz deniz, temiz gelecek demek. İşte tam da bu yüzden Antalya Büyükşehir Belediyesi denizlerimize sahip çıkmak için bir dizi çalışma sürdürüyor.
Denizlerimizi ve kıyılarımızı korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. EGDS sistemimiz kuruldu biliyorsunuz ki. Bununla beraber entegreli çalışıyoruz.
Elektronik Gemi Denetim Sistemi merkezimizde hem termal hem de PTZ kameralarla denetim sahamız alanımız olan 320 kilometre karelik alanda 7/24 denetim yapmaktayız. Denizde gördüğümüz kameralardan tespit ettiğimiz olumsuz durumları sahada bulunan arkadaşlarımıza telsiz aracılığıyla bildirmekteyiz. Saha arkadaşlarımız da denetim tekneleriyle olay yerine intikal etmektedir.
Liman girişi doğusunda deniz kirliliği tespit edilmiştir. Lütfen bölgeye intikal ediniz.
Anlaşıldı, tamam, bölgeye intikal ediyorum.
6 tane deniz birimimizin teknesi var. Toros 07 daha kış şartlarında kullanabileceğimiz bir tekne. 13 metre uzunluğunda, termal kameralı ve güçlü bir yapısı var. Mavi Akdeniz dediğimiz 6.30 uzunluğunda 400 beygirlik bir motoru var. Deniz denetiminde kullanıyoruz. 2 tane acil müdahale için botumuz var. Deniz süpürgemiz var. Günde 500 kilogram kadar çöp toplayabiliyor. Ve yeni aldığımız bir botumuz var. 60 beygir gücünde ve taşınabilir. 2023 yılında kurduğumuz EGDS sisteminden yapmış olduğumuz idari para cezalarından karşıladık bu teknelerimizi.
2024 yılında 83 tane çevre olayına EGDS sistemi üzerinden müdahale edilmiştir. Denetimlerimiz sayesinde 103 milyon 363 bin 641 TL ceza kesilmiştir.